Sizlere topacı tanıtıyorum. Yeah, yeah. Yanımda kardeşim, kardeşim desem yalan mı ya? Ömer var. Yanımda Ömer var arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba desem mi? Burada da Yavuzcuk var. Öbür videomda görmüştürsünüz. Şu tatlılığa bak. Buna bir yorum gelmez mi arkadaşlar? Kameraman gülüyor. TikTok videosunu çekiyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere topacı tanıtıyoruz. Şöyle sarılıyor arkadaşlar. Ben kırmızıya boyadım. Ama çok çevirdiğim için rengi bozuldu. Gel, görürsünüz arkadaşlar. Şimdi çevireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Ben bu işe usta oldum. Seninki olmuyor Yavuz. Bak, çukura girdi arkadaşlar, geliyor. Şimdi Ömer kardeşimiz atacak. Bakıyoruz. Ömer kardeşimiz atıyor. Atıyor. Attı.
Oo!
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Biz bu kadar anlattık. Siz de alırsınız. Her yerde bulunabilir.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ne diyelim Yavuzcuğum? Abone olmayı unutmayın desene. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.